Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle Sakarya'da bulunan ve 1451 senesinde Paşacık Ağa'nın torunu Sinan Bey'in oğlu Elvan Bey tarafından yaptırılan Sinan Bey İmaret Camii'nin haziresindeyiz. Bugün sizlerle buradaki bir mezar taşının kitabesini okuyacağız. Buyurun başlayalım. Gençliğine doymayan, muradına ermeyen Hafız Abdurrahman oğlu merhum Seyyid Hafız Ahmet. Ruhi için El Fatiha. Vefat tarihi de toprak altında kalmıştı. Az önce burayı biraz kazdım. Vefat tarihi de hicri olarak 1227. Hicri 1227 senesinde vefat etmiş. Tekrar baştan okuyacak olursak, gençliğine doymayan, muradına ermeyen Hafız Abdurrahman oğlu merhum Seyyid Hafız Ahmet. Ruh için El Fatiha. Vefat tarihi de hicri olarak 1227.